Yani oğlum bak gitteki şeye benziyorum ya burada. XANTARES. Sason yedi. Aykut abi. Ali'nin attığı fotoğraflardan bakayım. Ya genç yetenekliğimiz bizim aslında bir altıdaydı kanka. Hani harbi genç yetenektik o zaman. C S bir altıda. Sonra LoL'de yani o genç yeteneklik gitti ya. Ya beş oynayalım. Aynen öndeki XANTARES'te. Asıl hikayemiz bizim C S'ydi yani. Go ilk çıktığı zaman falan zaten millet adam C S oynamaya adam, adam bulamıyordu ya. Böyle XANTARES'ler falan hani bulamıyordu yani adam C S oynamaya. Volibear ne lan bunlar, ne seçti? Güven mi tap?
Güven jungle mı acaba?
Allah her şey olabilir ya. Kestiremiyorum. Volibear tap da olabilir. Volibear fena s**ıyor Ambessa'yı.
Jungle bence.
bir altıdan falan tanıyorum zaten ben canı. C S'lerin nickim aynıydı ya. Evet arkadaşlar, yeni sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den LoL R P'lerine, C S'deki hesaplara, skin pazarına, Valorant V P'sine hesaplarına, her yere ulaşmak için ünlem hesap veya alttaki linkten ulaşabilirsiniz. Türkiye ve E U sunucularında çok kolaylıkla alabilirsiniz.
Alo.
Kenan'ım! Bak her, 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 herkes seni soruyordu kanka.
Alo, ses bir iki deneme bir iki. Alo. Ich komme.
Ne yapıyorsun?
Darbenhust.
Kanka Göteborg'da mısın hala?
Darbenhust. Alo.
O ne demek?
Mein Schatz.
Kanka herkes böyle YouTube'da şey soruyor. Ya Cüneyt'e ne oldu falan. Gelen giden bir şey sallıyor. İsviçre'de taksi taksiye çıkmaya başladı.
<laughs> Aynen aynen.
Birisi geliyor başka bir... Ama nasıl hikayeler yazıyorlar görmen lazım kanka.
<chuckles> Hassiktir.
Adama ciddi böyle bir sayfa hikaye yazıyor.
Geçen abi arkadaş yazmıştı Almanya'da mısın diye soruyor bana.
<laughs> Arkadaşım bile şeyi yemiş.
<chuckles> Aynen.
Dümencilikten deport yiyip Brezilya sınırından Meksika'ya kaçarken yakalanmış Cüneyt.
<chuckles> Oha.
Üstad Kenan Kef.
Dayı ne yapıyorsun ya?
Ne yapalım kanka? Lölink her zaman.
Lolink. Nasıl gidiyor baba?
İyi gidiyor kanka. Yeni bir genç yetenek keşfettim bak, Kiraloi diye.
Şile lol mü?
Ha, sekiz sekiz win bir loses çocukta kanka. Adam fena bir Talon Qiyana oynuyor kanka.
Allah Allah.
Ya senin o gençlik gençlik zamanlarını anımsatıyor bana.
Ferrari.
on v bir L'ymiş pardon.
Talon Qiyana.
Aynen tam pislik ha.
Pislik çağrı. Biraz o zaman sorunludur büyük ihtimalle.
Tabii kanka ben zaten bak mesela anime P P falan anladın mı?
Antidepresan falan kullanıyordur.
O kasa kanka.
Xanax. Günlük beş Xanax yazdım ben ona.
Patır kütür taşıyor valla. Akıllısı yok bizde. Senin çocuğa yol verdim ya kanka.
Kim o?
Oğuz Kıhan'da.
Senin çocuk derken? Ben tanımıyorum senin çocuk.
<laughs> Sen tanımıyor musun kanka onu?
Kim o?
Oğuz Kıhan'da tanımıyor musun sen?
<chuckles> Hayır, o kim? <chuckles>
Anlamıyorum. Ben sen tanıyorsun zannediyordum kanka Oğuz.
<clears throat> Niye yol verdin kanka bizim çocuğa?
Kanka ya saygısızlık yaptı. Bak gene base'e bastım durduk yere ya.
Aa.
O kim koyayım, tanımıyorum hesabı kanka. Yana.
<clears throat> Sen girdi lavuk bir tur.
İyi. Fena değil, değil. Şu an iyi gidiyor.
Havalar nasıl orada ya?
Kanka soğuk ya. Belli olmuyor ki günden güne kanka çok oynuyor ya.
Bura- Evet burası da kapalı.
Ne zaman geliyorum buralara? Geleneksel mangal.
Oralara <laughs> yıllık geleneksel mangal toplantısının tarihini veriyorum sana.
Ver kanka. Ward atmadı Mertcan.
Geleyim mi? Geliyorum.
Temmuz başı.
Temmuz başı.
Nerede?
Hmm.
Kaçıyor ya.
Tamam tamam sal. Ya ne oyun oyun oynuyor mu ya Cüneyt? Kenan.
Oyun T F T oynuyorum bu sırada biraz. İlk zaman.
Ananı s**eyim la. Benim basic çıksa.
Kesersin kanka onu.
Benim basic çıksa var ya o öldü ha.
Oo.
Çok yakındı. Değişik bir damage attı o evladı ya. Bu.
T F T'yiz baba bu sıralar.
Alaktan T F T takılıyoruz ha.
Hmm.
Sarıyor mu?
T F T sarıyor ya dayı.
Allah Allah.
Gel doğulayalım beraber seninle.
T F T'de mi?
Hmm.
Oğlum.
<laughs>
Sen Auto Chess oynuyor muydun?
O bize ters ya Carlo.
T F, biri T F T yazdı, ben kaçıyorum.
Bu ne?
Çorum'da havalar nasıl? Çorum'da değil ki oğlum adam, ne Çorum koyayım. <laughs>
<laughs>
Nasıl yani?
Sen Çorum'da mısın?
Ne Çorum'u kanka?
Kira mı Çorum'da?
Kira Çorum'da aynen.
Yo. Ben de Çorum'da değilim.
Sen neye güldün ama Mertcan?
E, adam Çorum'da değil. Biliyorum Çorum'da olmadığını.
<laughs>
Brezilya'da oğlum adamı.
Böyle taptadır şu an.
Kim? Voli.
Böyle. Hı hı.
Holy mi? <clears throat>
Voli.
<laughs>
Voli.
Holy. Holy Truth mu yoksa? Anladım.
As. T. Bu kim oğlum? Ya bacını s- ya. Bu benim flash'ı yok. Nereden çıktı oğlum? Aklımı aldı amın Fizz'i. Kanka flash'ı ultisi yok ha. Ya adam onu alır gider ya.
Canlı falan da burada.
O hala falan vuruyor oğlum kuleye, hayırdır? Ali ya bir ulti multi mi baksan ya Kamil?
Allah.
Bakmıyor.
Bunu alacağım.
Kanka ayıptır sorması, yanlış anlama ama götten yemediğim bir maç ben göremiyorum.
Ha.
Ama suratta da sürekli böyle bir götten yemiş ifade var sende.
Nasıl ya?
Şu an olduğu gibi.
Götten yemediğim maç mı?
He.
Kanka bu bütün maçları taşıdım ya bu bütün bugün.
Yanlış anlama ama dediğimi. Ben ne zaman denk gelsem hep aynı ifade var suratında.
Bugün bütün maçları taşıdım kanka.
<chuckles>
Bütün maçları taşıdım kanka bugün.
Ha, bu oyun öyle denk geldi o zaman.
Oğlum. Aynen. Harbi hepsini taşıdım. Bir tane bir de klavye şeyine denk geldik. Arada de arada aynen denk geliği kanka.
Denk geliyor o zaman. <chuckles> Denk geliyor. <laughs>
Harbi arada denk geliği.
<laughs>
Geliği geliği.
Bana de bana denk geliyor o zaman.
Arada denk geliği iyi. Kenan'ım. Klavyenin şeyine uğradık, gazabına.
B'ye mi basıyor kendi kendine?
Yo yo. Bir, bir tane Renekton'la int dedim de. Şu anki B'yi ben daha alışamadığım için arada basıyorum.
E, klavye mi aldık kanka?
Aha.
Ne aldın?
North Gaming. Yeni
O!
yeni bir marka kanka. Onun bir den- yollamalık, denemelik yolladılar. Sevdim valla. Mouse'unu daha denemedim.
Kaç puan veriyorsun?
Ha?
Kaç puan veriyorsun?
Biraz daha denemem lazım puan verebilmem için.
Talya geldi de.
Oğlum at ultiyi. Kanka atsana şunu ultiyi.
Burada şu çalıda adam hala. Flash yok.
Aa şöyle. Hep Fizz mi gidecek bro? Biraz da sen gel. Nice, bu güzel oldu valla. Lan kartım üç bin yetmiş. dört bin yetmiş. beş bin alırız diye şey yapmıştım da. Elço şey Brent.
<laughs> Devam. Evet.
Çık. İmkansız ya. Harbi imkansız yani. Gelin.
Flash yok.
We all agree on beş. No.
Ben bir şey deneyeceğim.
Benim, benim, benim hiç all in yapmamam lazım ya. Dayan lan. Hadi lan.
Ah!
Aa, N T la.
My bad.
Burada mı lan yoksa lavuk? Bir daha buraya mı girdi?
Alo.
Benim canım.
Kanka hazır mısın? Şey tarihi verdim ben sana. Sen onu duymadın aslında galiba.
Ne?
Geleneksel mangal şeyini.
Temmuz başı demedim mi?
Aynen Temmuz başı, Haziran sonu.
Tamam kanka. Temmuz başı, Haziran sonu. Boraldo Kamil'i geliyor mu? O ne yapıyor?
Hımm. Geliyor tabii.
O ne yapıyor?
O da o taraflarda olması lazım. <clears throat>
Buralarda mı? Bana dedi ben bir ara dedi geleceğim.
O taraflarda.
Ka tamam kanka dedim gel kahve içelim falan.
Ne dedi sonra? Yok.
Yok bir daha da yazmadı.
<chuckles> <chuckles> O taraflarda mı?
Geliyormuş, geliyormuş gibi yaptı yani.
Masaj mı istiyor acaba senden? Hani masaj ısmarla.
<laughs>
<laughs> Hani sen onu gel sana masaj ısmarlayayım demediysen ona bir daha dönüş alamaz.
Ha gelmez ha kanka.
Bir radisson masajı demen lazım ona.
O zaman gelir değil mi?
<chuckles> Aynen. Lig ne kanka senin şimdi? Ne yaptın? Olaylar ne?
üç, üç, üç yüz elli.
Oo.
O. Ama eski Diamond iki kanka üç yüz. Hani o olup bir şey değil.
E sen şimdi bize artık makara oyununa girersin sen bize kanka.
Yok be kanka, estağfurullah.
Aram niyetine. Ha?
T R'de mi? Tryhard T R mi oynasak ya? Adamları delirtsek.
Hiç fark etmez bana. Da sen bize artık aram niyetine girersin yani oyuna.
Sen bile. Yok be oğlum.
Kira Mira Ferrari taksi bulmuşsun.
Kanka taksinin var ya kralını bulduk. İki gündür kanka. on bin, on bin bir los Cüneyt. İki günde. Yeni başladık.
Bizim çocuğa da yol vermişsin.
Senin çünkü. <laughs>
Taşıyamıyordu herhalde kanka tam o yüzden. <chuckles>
Ya o taşıyamıyordu kanka.
O yüzden öyle oldu.
Tur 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 tur. Oğlum bu adamlar nereye kayboldu erken geldi.
T R var bende hesap.
Vallahi Kenan'la T R'de yüz K'lık bir YouTube videosu gelebilir yani ansızın. Sen hiç gördün mü benim T, T R videolarını?
yüz K'lık nasıl oluyor? Hayır, ne yapıyor?
T R'de gidiyorum kanka böyle oldan hani silver, gold.
Tamam.
Giriyorum böyle adamlara yazı yaza yaza böyle. Brom ne yapıyorsun? İşte hayırlı Ramazanlar. Başlıyorum karşıdaki adamı. Koridoruma hoş geldin. Şimdi seni s**eceğim. Kusura bakma seni s**eceğim için falan, anladın mı kanka o stili? Yani full Q Q oluyorum böyle, delirtiyorum adamları.
YouTube'a devam yani.
Aynen.
YouTube'da benim en son ben bıraktığımda bin video vardı benim kanalda. Sende kaç oldu acaba?
Bilmiyorum ki.
Ben günde bir attığım senaryoda bazen iki de atıyorum işte başlarında.
Bin var mıydı ya sende?
bin video. bin olmuştu kanka aynen.
Bende kaç var hiç bilmiyorum valla. Bende iki kanal var bir de.
Ya iki bin, iki bin ya. Oo. Diğer kanal ne?
Şey o da pan, biri Panky, biri Panky lol.
Panky'de ha şey spor mipor mu?
Yo e, aynı. Birine böyle sıfır on falan oynadığım oyunları atıyorum. Hani böyle makara geçen.
Ha, bir o yönler boşa gitmesin hesabı.
Aa, birine de kanka normal böyle düzgün tryhard oyunları atıyorum.
<chuckles> Ha.
Karşı karşıya kahvaltı salonu açtık yani.
Panky F P S.
Ha onu işte kanka şey yaptık.
<chuckles>
O da o. Panky lol oldu o.
Hmm. <clears throat> Funny moment tarzı.
Gibi.
Oğlum fistek at.
Bizim yeni Ferrari Kira, senin adın ne?
Yahya.
Mertcan.
Sesi gelmiyor ama Yahya'nın.
Biliyorum.
Ee, mikrofon kötü benim ya.
Yaş kaç Yahya?
on dokuz. <laughs> Yahya değil Mertcan.
Mertcan Yahya.
Aynen Mertcan Yahya kanka.
Peki Yahya mı Yahya mı yoksa?
<laughs> Yahya kanka.
<laughs>
<laughs> Kanka ne mal adamsın ya. <laughs> Yahya kanka. Yap bakayım bir Cüneyt Yahya diye. Bro. Yahya iki dümencinin arasına düştü. Ah, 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 ah. Kanka yardım lazım mı?
Hı.
Lazım.
<chuckles> Yahya.
Geliyoruz.
Okey.
<chuckles> Babası ne diyor şimdi? Önemli olan o. Yahya mı diyor, Yahya mı diyor?
Yahya değil abi.
<laughs> Mertcan'la başladı.
<laughs>
Yahya ya.
Bir duş yok.
Üstümde iki K gold var ha. Biri T P attı. Asagi Haseido. Bak bana kanka.
Flash yok onun galiba.
Lan lavuk beni aşağı attı. Cüneytçiğim M R almışsın görmedim. V P'de T R.
Kontrol mu yapsak?
Olur olur. Ama şimdi lig ne kanka, benim çarın öyle çok değil ha.
Bakıyorum şimdi. Mero yüksek biraz T R'de.
<laughs> Benimki öyle yüksek değil yani kanka.
Ne oldu? İyi, hemen söyleyeceğim sana. Oo kanka bu rengi benim bu renk farklı yani.
Benim biraz yüksek ya kanka.
Deniz yeşili.
Deniz yeşili. O ne?
Hmm, deniz yeşili yani. Anla kanka işte yolda.
Ma Diamond.
Deniz yeşili diyorum, diamond diyorsun kanka ama koyayım yani.
Ya adam desene abim emer aldım diye sen de. Deniz yeşili.
Emerald. <chuckles> Zümrüt, zümrüt.
Ne kanka deniz yeşili ne? Emerald diyorum yok zümrüt diyorsun kanka, sen harbi kafayı yemişsin brom. Brom.
<chuckles> Giremiyoruz değil mi şimdi?
Ya bende o kadar şey yok. Zümrüt çar var bende abi. E skill'lerini kullan ki ölme a**ayım. Baker.
Çocuğun biri aynen.
Teleportum var ha. Ben şeyi alacağım, turret'ı alacağım, top turret'ı.
Okey. Ben de.
Bana geliyorlar değil mi ya onlar? Ben teleport atıp gidiyorum.
Hiç taşıyor oyun ya.
Ben gelmiyormuş herifler yapayım. Varı yakına atsaydın. Dayanın lan, geliyorum ha.
Aynen ya.
Dayanın lan.
<clears throat>
Beytle lan biraz.
Dayanamadı. Nami'nin baitlemesi lazım sanki biraz orada hata yaptı. Ne diyorsun?
No.
Ben malı trolledi ya biraz.
Ben kendi kendime rollendim ya adamlar tapa geliyor diye. Kimsenin tapa geldiği yokmuş a**ayım.
Yasuo no flash ya.
Upsi. Gel lan.
Gelmeyeceğim mi kanka? Sen niye yani ulti atmıyorsun kanka? Sen ulti atacaksın diye koşuyorum adamın peşinden. Allah Allah Allah.
Şaka mı?
Sen kaptı kaçtı Kenan'ı biliyor musun?
Bilen
Kanka kaptı kaçtı Kenan. Kaptı kaçtı Kenan aynen.
Yahya'ya mı soruyorsun onu?
Yahya biliyor musun sen kanka kaptı kaçtı Kenan'ı?
Neyi?
Kaptı kaçtı Kenan'ı.
Bilmiyorum valla.
Nasıl bilmezsin ya?
Oo, kanka.
İyi.
Bizim geçmişi bilmiyor yani Ferrari.
<laughs> Ferrari.
Kaptı kaçtı Kenan.
Tersten Ferrari ya.
Yahya bizim ö- geçmişi bilmiyor.
Kaptı kaçtı Kenan'ı bilmiyor musun kanka sen? Ya ya.
Valla bilmiyorum.
Kaptı.
Geliyorum. Bye.
Ananı s**eyim.
Öldüm.
Ananızı bacınızı sizin ya kanka. Hiçbir yerde ward yok. G G. Şahbaz Kenan. Attım ya teleport. Yavaş yavaş. Bu ne yapıyor oğlum? Bu ne yapıyor?
Geliyorum.
Hadi lan bana bir yardım edin lan kanka. Bro win, bro win, bro win. Win lan bura. Bro win. Fizz dört dedi.
Aa.
Oğlan kaçtı mı lan öyle adam?
<laughs> Adam T P at.
Vay koyayım. Oğlum adam öyle kaçtı lan. Bir yaşıma daha girdim. O Fizz'de de tam flash var koşuşu yapıyor çocuğa. Biraz baitle lan. Biraz baitle oğlum.
Nice. Güzel. <laughs> Ferrari. Bizim İtalyan Ferrari'ymiş.
Alihan harekete bakalım. Valla fenaydı yani. Baron mu ya?
Koşuyorum. Ya doğru olmadım daha da.
Hadi gidelim Baron'u flipleyelim. Go go. Ben de fena değilim ha.
E, T P'si var mı Gwen'in?
Dunno. Baron'u alırsak kazanabiliriz oyunu.
Item'ı bitirmeye mi yapacağız?
Ya bence direkt flipleyelim, ne oluyorsa olsun kanka.
Benden çalamaz.
Yasuo'yla uğraşıyorum kanka.
Çalamaz onu.
Alın.
Ben çaldırmam bunu, sıkıntı yok.
Yasuo'yla uğraşıyorum. Bence bitirmeyi oynayın kanka.
Bitiriyor.
Bitir bitir bitir. Senden çalamaz kanka o. Bakayım senden baron çalıyor. Ha bu kadar. Tamam çıkın kanka. Çık direkt çık direkt çık. Bu kadar.
Ben öleceğim galiba.
Öyle öyle bir şey olmaz ya. Oğlum ben çok güçlendim ha. Harbi çok güçlendim.
Benim silah aldı.
Öldü ya böyle.
Öyle ulti atıyor.
Hı
Gidip top turret'ı alabilirim lan belki. Yasuo bana mı gelecek ya? Ben de mi alıp ölsem şunu? Deneyeceğim ya, alıp ölmeyi deneyeceğim. Vallahi alacağım. Hayır, hayır. Oh tamam, çok iyi. Çok iyi.
Benim perde vardı ya, Avustralya'dan geldi özel.
Düşman Aa, o mu?
Yazın sıcağı geçirmiyor, kışın soğuğu geçirmiyor. Çocuk da diyor ki bende de var abi aynısından diyor.
Ha.
Ben de diyorum Avustralya'dan aldım oğlum, nasıl Trendyol'daki aynı olsun, onu unutmuştum az önce.
<laughs> Kim o evdeki?
Oğlum Tren kim bu? Sen tanır mısın?
Teleportum var.
Gıbız, seni tanıyor musun? Gıbız.
Gıbıs gıbıs tanıyorum lan, tanımaz mıyım kanka?
Hı hı, Gıbız Gıbız.
Bizim çocuk.
Almanya'ya ziyarete geldi. <chuckles>
on yedi oldum ama.
Sponsor oldum kanka Almanya'da.
Aa.
Hı.
Kanka Drake'e hazırlanalım ya. Şş.
hı.
Direkt öndeki target'a vursam bence benim yeter ya şu an.
Allah Allah.
Hadi be. Neyse pokladık biraz, herifler mid giderse büyük sıkıntı. Ben pozisyon bak istiyorsa.
Burada kaçacağım da.
Tamam güzel, yavaş yavaş. Çık Kantalya.
Çok iyi.
İyi burası şu an. Güzel, adamlar iki ulti attı. Bence bizde şu an bu.
Hı hı. Hı. Kötü attılar mı da ya? Bırakacaklar galiba. Kalmaya deneyecek.
Yo yo denemeyecek ya. Ananı s**eyim.
Nasıl görüyor musun?
Bana yardım edin lan.
Değil mi?
Oyun bitmesin yeter Beyzat. Flip diyebiliriz gitmemeyi. Aynen almıyorlar.
Almıyorlar, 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 almıyorlar.
Geldim buradayım. Tam ultisi yok çocuğun.
Ben sen
Ben Volibear'a bakıyorum. Yavaş yavaş.
Nice, söyledim. E U atacaktım direkt attım ya. Wave alak. Nice, güzel.
Gren'in ultisi yok.
Biliyor musun değil mi bura?
Güven kanka. Canladayım.
Var.
Oh.
Kaçta?
Nice. Of oğlum bayağı iyi oynadım ha fight'ı. Biter mi?
Yok ya. Night almamız lazım sözde.
Bitmez ya. Direkt bence Baron'a koş koş koş.
Bana abi seni tanklamam lazım.
Ben tanklayacağım tanklayacağım.
Hasar bende çok var.
Nice.
Bizim de oynası yok hala size. Oynasak iyi.
Hay.
Çok iyi.
Öldüler.
Hadi lan. Hadi be. Ben tapa T P attım. Brand oyundan çıktı, ananı bacını. Oo, burası çok kötü.
Ben sana base atıp koşacağım.
Bayağı damage attım onlara da. Oğlum Brand oyundan çıktı lan ama diyeyim. Yedik ya. Hiçbir şeyleri yok. Abi başımıza gelene bak ya. Ananı bacını ya.
Hmm.
Adam oyundan çıktı ama.
Rage quit attı adam.
Niye rage quit attı ki?
Yo, Rage quit atmadı da.
Ocean Soul bir şey yaramaz ya. Gwen'in ultisi bence hala yoktur ha. İnşallah girer bizim evladı ya. Alo, alo, Juliet ve Romeo. Cüneyt hadi gir oğlum şu oyuna.
Hazır mıyız?
Değiliz.
Hadi oğlum üç dedik saat dört oldu kanka bu senin şeylerdeki kolpayı ne yapacağız? Saat dilimindeki.
Kanka. Koyduğumun çocuğu girsin ya.
İnsanlara açıkla bilsin yani halka.
Alo, alo, Juliet ve Romeo, Cüneyt.
<laughs>
Gel farmları alın oğlum, ben full build'im.
Ben de dedim.
Ya Brand şunu deneyelim kanka, gelsenize ya. Oğlum bunu deneyelim. Hey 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 hey. Adamlar baron falan yapıyoruz. Dört kişiyiz zaten. Fight'ta bir şey deneyelim yani.
Ben kovalayacağım belki hep gelir. Ne geldi yani.
O full eşya olacak. Burada mı lan acaba Rocu? Ha girdi.
Yanına geldi de itemi yok. Doğru değil.
Sıkıntı yok. Hala winnable ya. Harbi winnable yani. Tamam, öyle bir ultisi yok. İyi.
Yüksek de.
Güven'e bakacağım. Güven'e bakabiliyoruz mu? Bak Güven'e ulti attım.
Güven aldım. Çok iyi.
Güven kanka, güven kanka.
Hızlı. Hızlı yapalım.
Hadi be oğlum. Damage yok ki bizde. Bitti mi? Bitti. Benim bir K vurdu Fizz. Ya oyunun en kritik yerinde adam D C oldu, bizim şansımızı. Miyamor. Neyse. Hadi Cüneyt. Şu sikik işi bitirelim ha.
Zümrüt'ü... <laughs> Oha oğlum abartma. <laughs>
On V P gitti adam E F K diye bu arada.
Ha.
Evet.
İyi bari.
Ya ya bak şimdi Ferrari nasıl olur bak.
Bak.
Tofaş mı Ferrari mi sen seç.
Yayın var, yayın var mı Leylü abi, seni izleyeyim.
Şimdi.
Özelden yayın mı istiyorsun sen?
Ha, D C'den açsana kanka.
Hmm.
Leylü, Leylü babanın şeyini izlesem mi? Baba Cüneyt'i tabi oğlum ki bir Kenan'ı yayına getirmek kaç para?
Şimdi Almanya saatine göre geliyorum ama ben. üç dedik mesela şu an burada saat on dört otuz yedi.
on dört otuz yedi ha?